Bu pancar, bu patates. Şurası da patateslik ama patatesliğin yağmurdan zarar görmüş. İnşallah patatesler de ölmemiştir, dibinde duruyorlardır. Bunlar mısır. Mısır sapı diyelim. Büyüyecekler ve gövdelerinde bir tane ya da iki tane mısır verecekler. Çok güzel gözüküyor, muhteşem gözüküyor. Yani bunları böyle görmek bile Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Bunları böyle görmek bile bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Ve şu gördüğünüz perzi, annem turşusunu yapar her sene. Şu aşağıda gördüğünüz şunlar kabak. İnşallah olur. Bu sene büyük bir özveriyle yapmaya çalıştık. Pancarın büyüklüğünü görüyor musunuz? Muhteşem. Muhteşem. Ve emekler işte. Fasulyenin böyle çangala doğru çıkması bizi gerçekten mutlu ediyor. Yok olmayacak falan diyorlar ama Allahü Teala ne verirse bizim için hayırlısı odur. Biz şerde bile hayır ararız. Her şerde hayır vardır. Hayırda da hayır vardır, şerde de hayır vardır. Çünkü Allah'ım veriyor. Allah'ımın verdiği her şey hayırlıdır. Babam bunların sıkını almış. Biz işteyken, çalışırken. Allah razı olsun. Sıkını almış bunların derken şunu demek istiyorum. Mısırlar böyle fazla fazla dikiyoruz, ekiyoruz. Ondan sonra bunun her tarafında birbirine yakın mısırlar oluyor. Bu yakın mısırların bazılarını, iyi olmayanını kopartıyoruz. Bunları kopartmazsak ee, iyi mısır vermiyor. Yani verim alamıyoruz. Mesela şöyle bir şey. Şöyle düşünün. Şu gördüğünüz yerlerdeki mısırlara bakın. Daha ufak değil mi? Daha küçük. Ve şu bölgedeki mısırlara bakın. Daha büyük, daha olmuş. Neden? Çünkü daha gölge olan yerde, daha böyle güneşin almadığı, yağmurun vurmadığı yerlerde daha az oluyor. Yani ee, hani ne ekersen onu biçersin diye bir söz var ya. Öyle düşünün. Yani ne kadar ekersen ek, verimini alamadıysan Yer mümkün değilse, gölgelikse, gübresini mübresini ekmediysen, bakımını yapmadıysan olmaz, alamazsın. Çok güzel görünüyor bazı mısırlar. Hatta biz buralarda yürüdük, çiğnedik toprakları bile. Buna rağmen çok güzel olmuşlar. Şükürler olsun Rabbime. Buradan bahçeden çıkıyoruz ve gene çıkmıyoruz tamamen. Pancarlarımız burada görüyorsunuz. Yanında çangal çaktığımız şu fasulye. Şunlar fasulye ama yukarılarda patateslik var. Ee, kaybolmasın diye çangal çakmıştık biz bunlara. Ama yağmur mahvetmiş. Her şey Allah'tan. Allah'ımın verdiği her şeye şükürler olsun. Şükredin diyor Allahü Teala. Şükredin. Şükredersek ahirette cennetin en güzel köşelerini nasip edecek Allah bize. Güzel Allah'ım. Şükredeceğiz. Bunlar pazarda satın aldığımız maydanozlar. Bunlar çilekler. Görüyorsunuz. Çilekler. Çok güzel görünüyorlar. Yaktığı için bir türlü, bir türlü sevemediğimiz ısırgan otu bu da gördüğünüz. Evet. Şu gördüğünüz tahnal. Tahnal meyvesi verecek. Ondan sonra size fındığı göstermiştim. Bir çotanak daha görürsem yakından tekrar göstermek istiyorum ama buralarda fındık var ama ondan önce tahnalı tekrar göstereyim. Bunlar tahnal meyvesi. Henüz olmamış. Olduğunda sizlerle hem toplarken hem yerken paylaşacağım inşallah. Bu beğenirseniz aslında tahnal gibi böyle erik gibi nahoş meyveler şeker hastalığına da iyi geldiği rivayet ediliyor. Hani birebir şeker hastasıyım, bu beni iyi geldi, toparladı şeklinde değil de duyumlar sadece iyi geliyor diye rivayet ediliyor. Fındıklar bayağı büyümüş. Hani tamamen zamanı gelmedi ama Ağustos içinde toplayacağız biz bu fındıkları. Geçen senenin yarısı, yarısından az olur. Ama yemelik fındığımız olur diye düşünüyorum. Şükürler olsun Rabbime. Yayınlarımız devam edecek. Bitirmeden tır, ot tırpanıyla komşumuz tırpan yapıyor. Hepinize Hayırlı günler diliyorum. Ay.